TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba. Bugün 12 Mayıs Salı. TKP'nin sesine hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı 6 Nisan günü bir basın toplantısı yapmıştı. Bu toplantıda 45 gün içinde İstanbul'da iki Sahra Hastanesi'nin tamamlanacağı müjdesini verdi. Sürenin tamamlanmasına 9 gün kalmış bulunuyor. 9 gün sonra İstanbul'da iki yeni Sahra Hastanesi'nin pandemiye karşı hizmet vermeye başlaması bekleniyor. Daha doğrusu böyle söyleniyor. O gün bilim insanları 45 günün fazla olduğunu dile getirmişlerdi. Doğru söylüyorlardı. İki nedenle. Birincisi Sahra Hastanesi denen şey bir inşaat değil, organizasyondur. Acil ihtiyaçları çözmeye yöneliktir. 45 gün bu açıdan manasız derecede uzun bir süreydi. İkincisi ise bu açıklama bir buçuk ay sonra bile mevcut hastane altyapısının yatak kapasitesinin yetmeyeceği yolunda bir öngörüye dayanıyor olmalıydı. Öngörü bu idi ise yani Nisan başından bakıldığında bir buçuk ay sonra İstanbul'da iki devasa hastaneye daha ihtiyaç olacağı görülüyor idi ise salgına karşı alınan önlemler tamamen laubalilik anlamına geliyor olmalıydı. Lakin AKP'nin söylediği söz, yazdığı yazı, aldığı karar, yayınladığı istatistik üstüne bir şey bina edilmesi mümkün değil. Tamamı yalan, tamamı çöp. Salgının ilk günlerinde hastaneler hasta kabul etmekte çok çekinik davranıyordu. Bu tutumun yarattığı riskler vardı ama öte yandan anlaşılır bir yanı da vardı. Hükümetin bıraktığı saçma sapan boşluklar nedeniyle örneğin yurt dışı trafiğinin kesilmemesi, umre izni, karantina yerine tavsiye uygulaması, tam karantinanın hiç düşünülmemesi gibi affedilmez yanlışlar yüzünden virüsün yayılma hızı kontrol edilemez, kestirilemez durumdaydı. Yarın öbür gün hasta yoğunluğu nedeniyle sistemin tamamen çökmesini önlemek veya ertelemek için yatan hasta kabulü sınırlanmalıydı. Ama o halde hemen o sıra Sahra Hastanesi gerekmiyor muydu? Hükümet işte bu halk sağlığı ihtiyacının karşılanması yerine inşaat ve sağlık sektörü patronlarının yağma hevesine öncelik verdi. Halkın hizmete ihtiyacı vardı. Fırsat bu fırsat işte hizmet deyip inşaata başladılar. Aslında İstanbul'un neye ihtiyacı olduğu da çok tartışmalı. Sayısız özel hastane ile parçalanmış bir sağlık sistemimiz var. Olanakların merkezi olarak tasarlanması, planlanması bu dağınıklık nedeniyle imkansız. Tüm toplum korona derdine düştüğünden başka sağlık sorunları bir anda görünmez hale geldi. Her sağlık kuruluşu bir bulaş merkezi olabilirdi. Kronik hastalığı olan ama hastaneye gidip tedavisini sürdürmek zorunda olan insanlar tehdit altına girdi. Bu durum sağlıkta özelleştirmenin sonucudur ve çözüm kamulaştırmadır. İki hastaneye dönelim. Bir başka şeyi artık tartışmasız biliyoruz. Şu anda İstanbul'un iki büyük yeni hastaneye ihtiyacı yoktur salgının yayılmasında bir yavaşlama olduğu görülüyor. Eğer yeni bir yükseliş öngörülmüyorsa bu yatırımlar çöp olmuştur. Ama fırsat değerlendirilmemiş olsa, biri Sancaktepe'de yeri hukuken tartışmalı olan, diğeri Atatürk Havalimanı'nın yok edilmesi anlamına gelen iki hukuksuz, mantıksız yağma yatırımı belki de yapılamayacaktı. Atatürk Havaalanı kullanılmaz hale gelince şu an inşaatı süren hastanede altın yumurta veren bir tavuğa dönüşecektir. Onun sayesinde havaalanının çevresi gökdelenlerle donanacaktır. Kamuoyunun hastalığa konsantre olmasını hırsızlık için fırsat sayan bir yönetim altındadır ülkemiz. Bu koşullar altında geçtiğimiz gün Erdoğan Sancaktepe'deki hastane inşaatını ziyaret etti. Bu ziyaretin birkaç tane büyük mesajı vardı. Birincisi fotoğraflarda Erdoğan'la işçiler arasında bırakılan mesafe. Bu mesafe yalnızca bulaş riskiyle açıklanabilir ama fotoğrafın işçiler tarafında herhangi bir önlemin esamesi okunmamaktadır. Aralarında mesafe yok. Çalışma ortamının mesafeye izin vermeyeceği açık olmanın ötesinde karşılama sırasında görüntüyü kurtarmaya bile gerek duyulmuyor. Zaten yemekhane ortamını gösteren başka fotoğraflar kimsenin işçilerin sağlığını takmadığını kanıtlıyor. İkincisi aslında Erdoğan'ın neden işçilerden uzak durduğu da tam anlaşılmıyor. Mesele gerçekten bulaş riski olsaydı, Cumhurbaşkanı'nın en azından maske takması, çalışma arkadaşlarıyla da arasına vatandaşa tavsiye edildiği gibi en az bir buçuk metre boşluk bırakması beklenmez miydi? Erdoğan maskesiz resim vermekte ve diğer maskesizlerle kol kola değilse de yan yana görüntü vermektedir. Ama ne gerek var? Erdoğan'ın yanındakiler sürekli sağlık kontrolü altındadır veya işçilerin bulunduğu tarafta virüsün kol geziyor olması yüksek ihtimaldir de ondan fazla yaklaşmamaktadır reis işçilere. Neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Üçüncüsü de Erdoğan'ın kendisinin bile isteye verdiği mesaj. Bu bir normalleşme mesajıdır. Cumhurbaşkanı maske takmaya, kendini korumaya artık ihtiyaç duymamaktadır. Bu mesajın nereye gideceği, peşi sıra AVM'ler açılacaksa, ölen ölmüş, kalan sağlar kapitalizmin denecekse açıktır. Mesaj patronların sömürünün gazına yeniden, hastalık riski falan diye yavaşlatılmaksızın alabildiğine basmaları için verilmektedir. Salgının içine girmiş olduğumuz evresinde bugüne kadar sağlıkları zerre önemsenmeyen işçi ve emekçilerin maruz kalacağı risk artacaktır. Türkiye Komünist Partisi bu tehlikeye karşı işçileri örgütlemeye, talepleri doğrultusunda birlikte mücadeleye devam etmektedir. Bugünkü yayınımız sona eriyor. TKP'nin sesine kulak vermeye devam edin.